Peggy, Peggy, neredesin Peggy? Burada bir sürü meyve var. Gel bunları da toplayalım. Geliyorum Wissper, geliyorum. Sepeti taşıyamıyorum. Çok ağır oldu. Ah ne kadar çok meyve toplamışız. Elmalar, portakallar, muzlar, bir sürü meyve toplamışız. Harika Peggy. Evet, evet, evet. Meyveyi çok seviyorum. Evet, evet, evet. Gel biraz da şu arkadan bakalım. Hadi bakalım küçük kanguru. Zıpla annenin kucağına, dışarı çıkmamız lazım. Gecikiyoruz. Hayır bana ne, bana ne, dışarı çıkmayacağım işte. Bana ne, bana ne. Hayır, evde oturup oyun oynayacağım. Ah küçük kanguru. Seni kimin yola sokacağını biliyorum. Gözlerimi kapatıyorum. Wissper, beni duyabiliyor musun? Ah Peggy, birinin yardımımıza ihtiyacı var. Gözlerimi kapatıyorum. Evet kanguru, seni duyabiliyorum. Wissper, yardımına ihtiyacım var. Hemen buraya gelebilir misin? Hemen geliyorum. Hadi Peggy, gidiyoruz. Bunları da alalım, bunları da alalım. Unuturuz sonra. Tamam Peggy, hadi sepetimizi de alalım ve hemen gidelim. İşte geldik kanguru. Sorun nedir? Benim ufak yavru kangurum. Merhaba ufak yavru kanguru. Ne kadar da sevimlisin. Evet ama biraz yaramazlık yapıyor. Acil dışarı çıkmamız gerekiyor. Ama bu ufaklık bir türlü karnımdaki yuvasına oturmuyor. Hmm, neden peki? Bana ne, istemiyorum, istemiyorum. Dışarı çıkmak istemiyorum. Hah, burada oturup oyun oynamak istiyorum. Dönünce seninle oyun oynayabilirim istersen. Hayır, ben şimdi oynamak istiyorum. Hmm, biraz inatçı Wissper, ne yapacağız? Hmm, demek biraz inatçı küçük bir yaramazsın. Düşünelim bakalım ne yapabiliriz. Buldum. Peki, hemen sepeti buraya getir. Sepetimde tam sana göre bir şey var küçük kanguru. Al bakalım. Bu muz senin için. <gasps> Muza bayılırım. Hmm, çok lezzetliymiş. Senin karnın mı acıkmıştı? Neden bana söylemedin? Ama evde hiç muz yoktu ki. Ah seni küçük yaramaz. Hadi artık muzunu bitirdiğine göre annenin karnına gidebilirsin. Ben hazırım anne, gidebiliriz. Hmm, güneş gözlüğünü taktın mı sen bakayım? Ah unutmuşum. Evet, böyle daha iyi. Artık gidebiliriz. Wissper, sana ve arkadaşına çok teşekkür ederim. Rica ederim her zaman. Biz şimdi gidiyoruz. Kendine iyi bak küçük kangurucuk. Hoşça kalın. Hadi Peggy. Üf, sepeti yine ben taşıyacağım. Ah.
Ne kadar sevimli bir kanguruydu, öyle değil mi Peggy? Evet, gerçekten çok tatlıydı. Ah, bu iş benim karnımı acıktırdı. Bakalım içinde ne var? Ah, sepete düştüm. <laughs> Peggy çok tatlısın.